Nasıl bulamazsınız adresini?
Operasyondan dolayı savcı koruma altında Namık Bey. Gizli tutuluyor. İstanbul dışında.
Ailesi? Yiğit'le mi beraber onlar da?
Karısının ailesi Seferihisar'da. Ama onların yanında değiller. Belli ki birlikteler.
Ne gerekiyorsa yapın. Çocuğunun okulu falan. Bir adam gönderin. Buradaki evine de bir adam dikin. Bana savcı Yiğit Aslan'ı bulun.
Emredersiniz.
Oo, arabanın da afilliymiş lan.
Afilli mi? O ne demek?
Yani şekilli yani, güzel işte. Yakışıklı araba senin gibi. Hadi oyna bakayım sen. Geç oyna bakayım sen. Hadi.
Kek getirdim bak kek. Al iki lokma da ye. Hadi.
Aslı abla bebek ne zaman doğacak?
Vallahi bilmem. Soralım ne zaman doğacaksın? Ne zaman gelmeyi düşünüyorsun?
Bebek doğunca hep bize gelin olur mu?
Olur, <laughs> geliriz. Sen çok mu istiyorsun? Ah! Oh!
Oğlum hadi sen arabanı al. Bak arkadaşların orada oynuyor. Sen de onlarla oyna hadi.
Tamam.
Ya ben ikinizden de özür dilerim geçen olanlar yüzünden.
Bırak şimdi özürüm özrü. Sıkıntı yok. Yiğit'le neler oluyorsun ha? Sen onu söyle bakayım bana.
İyi abi ne yapsın işte iş bakıyor. Hatta belki buraya yerleşebiliriz diye de konuştuk.
Yiğit'in işi var zaten. Ne işi bakıyormuş?
Yani savcılığa belki de dönmeyecek bilmiyorum.
Savcı benim kardeşim. İşine geri dönecek. O işi yapacak.
Ferhat biraz sakin ol istersen.
Bunca sene o kadar boşuna okumadı yani.
Tamam.
Neyse konumuz bu değil zaten. Yeter'le ne konuştun sen bugün Suna?
Ne olacak işte havadan sudan konuştum öyle.
Yeter'i yakaladım ben. Öyle Yiğit'le kavga etmiş bir şeyler diyordu yani.
Ya yok belki annesini aramıştır diye aradım ben. Bu kadar.
Niye hayırdır yani küs müsünüz siz Yiğit Yeter arayacak?
Yok değiliz de.
Yüklenmesene kıza Ferhat.
Yok bu işte başka bir iş var. Ama ben çözerim. Söyle bana Suna ne oluyor?
Ya belki bir iş bulup annesine haber vermek için aradıysa diye aradım ben. Ne bileyim ben aradığımda da konuşamadım çünkü arkadan da böyle sesler geliyordu işte. Hani bırak beni falan diye böyle bağırışmalar olunca ve bir anda bir tedirgin oldum, panikledim.
Kocanı merak ettin Yeter'le konuştun ha? Allah Allah.
Ferhat tamam gitme kadının üstüne artık yeter.
Bak eğer benim kardeşime bir şey olursa senden bilirim ha.
Öyle deme Ferhat abi ne olur ya.
Neredesin oğlum sen?
Abi.
Ne oluyor?
Gel konuşalım.
Gel sıkma canını, konuşurlar, hallederler.
Sen bırak şimdi beni, anlat bakayım ne oluyor böyle? Suna'nın bu panik halleri falan yeter aramış. Hayırdır?
Bir şey yok be abi, normal yani. Dedim ya işte belki avukatlık yaparım diye. Savcılığa gittim, orada bağırış çağırış oldu falan. Suna yanlış anladı yani, bir şey yok.
Bir şey yok değil mi?
Yok ya, vallahi yok.
İyi.
Kızdın mı Ferhat'lara söyledim diye?
Güvenli değil Suna, biliyorsun.
Yani biliyorum, evet biliyorum Yiğit de yani sen de bana doğru düzgün hiçbir şey anlatmıyorsun.
Tamam. Sorun değil. Yani daha ben hiçbir şeyden emin değilken eğer bu işin arkasında Namık olduğunu öğrenirse babamın ölümünden o sorumluysa abimi tutamam. Yani ne olursa olsun Namık'ı içeri tıktıktan sonra öğrenmeli Ferhat. Yoksa baba katil olur.
Oğlumu Ferhat'ı geri almaya geldim.
Köpeklerin demedi mi sana?
Necdet.
Olmaz o iş.
Babanın yerde kalan kanını almak sana düşer. Hiç mi sevmiyorsun lan babanı? Almayacağım mı öcünü? Bak, bu adama iyi bak. Bu adam senin babanı öldürdü. Ne biçim evlatsın lan sen? Gel. Ne istiyorsun?
Bana yardım et Namık Bey. El kadar çocuklarla bir başıma kaldım.
Bana ne?
Kocam öldü gitti. Senin için elini kana buladı. Canından oldu sonunda. Yardım et ne olur.
Bu işler böyle. Doğası pis. Ağlama kız. Ava giderken avlanırsın, ruhun duymaz.
İyi ama benim günahım ne? Ulu orta konuşmadım. Geldim burada ele tek yapıyorum. Sen de bir gör, bir acı bize.
İyi tamam. Sana para veririm. Aylık. Elimi de üzerinizden çekmem. Çocukların da okur. Ama sen de akıllı davran ha. O çeneni kapat, kimse üzülmesin.
Allah senden razı olsun.
Al şunu. Üstünüze başınıza bir şeyler alın. Bir daha da buralara gelme. Ben irtibata geçerim seninle sonra.
Merak etme, tuttuğun altın olsun. Allah senden razı olsun.
Ben dışarı çıkıyorum biraz. Arkadaşlarımla buluşacağım.
Olur.
Dalgın gibisin.
Yiğit yine peşimde.
İlk değil ki. Niye bu kadar endişelendin? Gelirsin üstesinden.
Bu sefer durum farklı. Aslında korktuğum kişi Yiğit değil. Ferhat.
Berber Necdet'le mi ilgili sence?
Eğer Ferhat bir şeylerden şüphelenip Yiğit'in peşine düşerse, hayatım boyunca sakladığım her şeyi, baba bildiği Necdet'i benim öldürttüğümü öğrenir. O zaman biterim ben.
Bence boşuna vesvese yapıyorsun. Ferhat'la Aslı'nın gözü birbirlerinden başka hiçbir şey görmüyor. Yeni doğacak bebekleri dışında hiçbir şey düşünmüyorlar. Bu işin peşine düşeceğini sanmam.
Ferhat'ı tanımıyorsun. Eğer kardeşi söz konusuysa işin ucunu bırakmaz.
Ne yapacaksın peki?
İşimi şansa bırakmayacağım tabii. Ne gerekirse yapacağım. O Yiğit bu işin peşini bırakacak. Her ne pahasına olursa olsun onu durduracağım. Ferhat'ı kaybedemem.
Hı? Bırak beni lan! Şşş, sakin ol, tamam sakin ol. Tamam mı? Sadece konuşacağız. Bak, ne sen ne de baban benim derdim değil. Anlaşıldı mı? Benim derdim o Namık şerefsiz. Belli ki herif sizin de canınızı okumuş. Bak, dedenin ölümünden bence Namık sorumlu. Tamam mı? Hadi şimdi sen ne biliyorsan anlat. İkimiz de yolumuza gidelim. Anlaşıldı mı?
Ne dedem ne de Namık umurumda değil. Bu yaptığına pişman olacaksın.
Tamam. Benim için hava hoş.
Bırak.
Sen konuşana kadar bekleyeceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.